Herkese merhaba. Problem çözmeye devam ediyoruz. Bu problemler bilgisayar tarafından gerçek satranç maçlarında ortaya çıkan e, kritik konumların konumlardan oluşturmuş e, problemler. E, yüz binlercesinin arasından bir tanesini birazdan butona basacağım. Gelecek karşımıza. Ne geleceğini bilmiyoruz. Bu problemleri aslında maksadımız burada hani bak e, problemi e, çözebilmekten ziyade problemi bir kontrol listesiyle bir disiplin altında çözmek. Böylelikle satranç tahtasına bakış açımızın e, bir e, disiplin altında olması, rastgele bakmamak, rastgele bir şeyler aramamak. Rastgele aramak, işte ben şöyle yaparsam şu şöyle yapar, o şu şuradaymış, şu taş da buradaymış falan gibi e, yaklaşırsak tahtaya, karmaşık ve e, plansız yaklaşırsak bir şey bulmak da zor olur. Bir plan kurmak da zor olur. İşte bu kontrol listesi bu planı e, kurmamıza e, yardımcı oluyor. Kontrol listesini çok hızlıca geçeyim. Açıklamalarda var zaten. Oradan e, sizler de okursunuz. Taşları say, kazanç için ne lazım tespit et. Kazançtan emin olmadan gerilimi bozacak ve rakibe atak veya toparlanma fırsatı verecek değişimlere girişme, girme. iki. Rakibin ne istediğini anla. Rakibin tehditlerini. üç. Rakibin korumasız taşlarını say ve bunların üzerine plan yap. Bu plan nasıl olabilir? Çatal olabilir, şiş olabilir. Mat tehdidiyle birlikte e, taş almak olabilir. Mat tehdidiyle karışık taş almak olabilir. Başka? E, bir taş üzerine yoğunlaşmak, e, korumasız ya da az korunan bir taş üzerine yoğunlaşmak ve o taşı almaya çalışmak olabilir. Dördüncüsü bu e, deminki korumasız taşları e, say ve üzerine plan yap demiştik. Bir de korumasız taş olmayabilir. Değişimler sonrası ortaya bir korumasız bir taş düşebilir. O tabii biz o değişimleri şöyle düşünün. Orada bir gaz ve toz bulutu var. Değişimler oluyor ve en sonunda değişimlerden sonra bir kareye taş düşüyor ve o, o taş hiçbir e, kuvvet tarafından korunmuyor. Ancak o taşı alabilmek için örneğin yine yukarıdaki şeyleri mat tehdidiyle alabiliriz. Aynı çaprazda, şahla aynı çaprazdadır. Öyle alabiliriz. Ya da aynı dikeydedir, arka arkayadır, şiş vardır, çatal vardır. O şekilde alabiliriz. Yani değişimler sonucu son, sonrasında rakibin korumasız duruma düşen taşlar olacak diye sormalıyız. beş. Arada taş olsun ya da olmasın. Bizim veya rakibin aynı çaprazda, aynı yatayda ve aynı dikeyde taşları var mı? <clears throat> At oraya yakın bile olmasa, eğer atımız varsa tabii, at çatalında değerli taşlar var mı? Atın çok uzakta olmasının da önemi yok. Önemli olan o hayali kurmak. Aa, şurada atımız olsaydı demek.
Açmaz var mı? Açmaz nedeniyle yararlanılacak kareler var mı? Yani açmaz var, aa burada açmazımız var, iyi oldu demek yerine o açmaz vasıtasıyla nereye e, bir taş yerleştirebiliriz? Örneğin piyon açmazdaysa piyonun çaprazına e, bir taş, yani diğer çaprazına açmazda e, olan çapraza taş yerleştirebiliriz. Orada bir taş hayal etmeliyiz. Bu hayalleri kurmadan plan kurmak mümkün olmaz. Doğru planları kurmak mümkün olmaz. Altı mat ihtimali var mı? Mata yardım edebilecek bütün taşların gücünü eksiksiz anla. Neden eksiksiz anla diyoruz? Çünkü bazen aa vezirimiz oraya da bakıyormuş. Hay Allah, matı görmedim. O, orayı da aslında oraya da kaçamıyormuş e, dediğimiz oluyordur. İşte bu e, kendi taşımızın gücünü eksi, e, eksik anlamaktan kaynaklanıyor. Eksiksiz anlamak gerekiyor mat, e, taşlarımızın gücünü ve koordinasyonunu. yedi. Rakibin veya kendimizin hangi taşı orada olmasaydı mat edebilirdik veya taş kazanabilirdik? Şimdi e, bazen e, kendi piyonumuz orada olmasaydı da onun yerine at olsaydı, ittir piyonu git oraya atı mesela. E, ama bu tabii işe yarıyorsa elbette. Ancak işte yani orada piyon var diye, orada kendi e, kendi piyonumuz var diye kendi atımızı hayal etmemezlik yapmayacağız. Yani bu, bu, bu piyon at olsaydı ya da burada atımız olsaydı dememiz gerekiyor. Evet, e, sekiz. Hedefimize giden hamle sayısı birden fazlaysa rakibe hamle vermeyecek olanı seçeceğiz. Ya burası da çok kritik. Örneğin gerçekten bazen iki hamle arasında kalıyoruz. İki hamle arasındaki farkı tespit etmek zor oluyor. Bu farkı tespit etmek için rakip örneğin şah çekerek manevra yapabiliyor mu? Yani ona mesela şah çekme imkanı veriyor muyuz? Ona dikkat edeceğiz. Bu gibi kritik soruları soracağız. Savunmaya çekilebiliyor mu? dokuz. Hamle yapmadan önce rakibin karşı olanaklarını bir kez daha kontrol et. Yani hangi çaprazı, hangi yatayı, hangi dikeyi, neyin savunmasını terk ediyoruz o hamleyle? Ona bakacağız. Rakibe şah çekme olanağı veriyor muyuz ve bu sayede yararlı manevra yapabiliyor mu diye bakacağız. Evet, e, kontrol listesi e, bu kadardı. Üzerinden geçmek faydalı oldu. Yeni başlayanların, ben hani ilerlemiş satranççılara e, bir şey demiyorum. Onların kendi yöntemleri vardır. Ancak yeni başlayanlara veya satrancını ilerletmek isteyenlere kendi kontrol listelerini yapmalarını ve bu e, kendi kontrol listelerinin disiplini altında tahtaya bakmalarını tavsiye ederim. Ben de bu alışkanlığı kazanmaya çalışıyorum. Şimdi pratik yapmaya devam et butonuna basıp karşımıza e, bir e, problem çıkacak. O problemi birlikte e, çözmeye çalışalım. Eğer e, bu kontrol listesi yetmezse kontrol listesine ilaveler yapmaya çalışacağız. E, revize etmeye çalışacağız artık. Değiştirmeye çalışacağız. Evet, bakalım. Pratik yapmaya devam et butonuna basıyorum. Karşımıza E, şimdi bu e, hesap problemi. O yüzden bu, bu problemi atlıyorum. Bu problemi atlıyorum. Çünkü biz daha çok hesapla değil, böyle oyun başında, oyun ortasına yakın bir yerde e, her şey eşitmiş gibi görünen durumda ya burada da mı bir şey var artık, burada da mı kazanç var denilen durumlar için yapmıştık bunu. Hesap gerektiren durumlar için ayrıyeten başka videolar çekmeyi e, düşünüyorum. O sonraki iş. O yüzden şimdi bu hesap gerektiren, işte kim terfi edecek hesabı gerektiren bir e, şey e, problem olduğu için bunu şey yapmıyorum. E, kabul etmiyorum. Devam edeceğim. Şimdi bunu geçelim. Pratik yapmaya devam et butonuna bastım. Yine hesap çıktı. Bunu da geçeceğim. Yine de geç, bunu da geçeceğim. Evet, pratik yapmaya devam et butonuna bastım. Yine hesap. Yani kim önce terfi edecek hesabı? Yaparsınız hesabı, bulursunuz. E, bunları üzerinde de sonra çalışabiliriz. Yine dediğim gibi yine geçiyorum bunu. Evet, bir işte nihayet e, bir e, oyun ortası e, şeyi geldi. Pozisyonu geldi. Hemen başlıyoruz. Taşları say. Vezir kale kale at, vezir kale kale at, fil. Bir tane fil fazlası var. iki dört beş piyona, iki dört beş piyon. Bu ne demektir? Bir tane fil fazlası var. Ondan ya bir taş almalıyız ya mat etmeliyiz. Şimdi hedefi bir hedefi test e, hedefi tespit ettik. Evet, şimdi rakibin ne istediğini anla. Rakip rakip en azından en azından at istiyor veya işte oyun sonuna e, oyun sonuna böyle girmek istiyor. Bu şekilde girmek istiyor. Belki e, işte kaleleri çift, çiftleyebilir, e, işte kaleyi çekilebilir, mat tehlikesi varsa buralarda çekilebilir bir tarafa. E, başka işte e, zayıf olduğu yerleri korumaya çalışabilir, toparlanmaya çalışabilir. Yani rakibin isteği belli. Rakip e, oyuna e, bu şekilde önde girmek istiyor. Evet, şimdi devam ediyoruz. Rakibin korumasız taşlarını say ve bunlar üzerine plan yap. İlla ki bunlar üzerine plan yapacağız diye bir şey yok. Biliyorsunuz altıda mat ihtimali var mı diye de bir şey var. Şu, ayrıyeten korumasız taşları saydığımızda ya mat ya taş olayı var. İşte orada matı da incelememiz gerekiyor. Şimdi rakibin korumasız taşlarını sayalım. Vezir korumasız. Bizim zaten taş almamız lazım. Ona da taş vermemiz lazım ayrıyeten. Taş alıp taş vermeyi, bir tane fazladan taş almamız lazım ve de inisiyatifin bizde olması lazım. Evet. E, korumasız taşı vezir. Başka bu kale korunuyor. Bir taşı daha var korumasız. At. E şey fil. Bizim korumasız taşımız burada. Ve burada vezir var tabii. Ama hamle bizde olduğu için şu anda bir de burada var. Evet. Şimdi değişimler sonrası rakibin değişim var mı? Eşit değişimlerden bahsediyoruz tabii. Değişim yok.
Değişim yok. Arada taş olsun olmasın bizim veya rakibin aynı çaprazda, aynı yatayda ve dikeyde değerli taşları var mı? Evet, bizimle aynı dikeyde şah e, e, var. Arada e, piyon var. E, fille piyon aynı yatayda, mesela araya bir kale, işte bunların olmadığını tabii varsayarak girdiğimiz zaman birinden birini alabiliyoruz. Tabii bunlar hani bunu yapacağız diye demiyorum. Yani bu şekilde bakacağız tahtaya. Şimdi aynı çapraza bakalım. Şahla aynı çaprazda bir şey var mı? Yok. Aynı yatayda işte bizim şeyimiz var. Şahla ikisi e, aynı yatayda ancak e, oraya ulaşım e, mümkün görünmüyor. E, başka bu vezirle aynı çaprazda bakın şöyle bir aynı yatayda aynı dikeyde, işte bunu zaten görmüştük. Onun kendi taşı e, kendi taşları aynı çaprazda ya da değil mi? İşte bunlar aynı yatayda ama arada piyon var. Evet, bu kadar inceledik. E, e, buradan hani aynı yatay aynı çaprazdan sadece şuradan bir şey olursa olur. Bakacağız şimdi. Ne dedik? Şimdi mat ihtimali var mı? Mata yardım edebilecek e, bütün taşların gücünü. Ha bir şey daha arada taş olsun olmasın aynı çaprazda aynı dikeyde. Bir de orada at oraya yakın bile olmasa at çatalında değerli taşlar var mı? Açmaz var mı diye bakacağız. Açmaz. Açmaz yok. Var mı? Yok. Açmaz. At. At çatalına bakacağız. At şuradan çatal atabiliyor. E, çatal atmıyor yani e, şah çekiyor ama at çatalına gelebilecek, atın çatalında olabilecek başka at şurada olsaydı hani vezirin e, at şeylerine bakalım. E, oralara şu anda bir tek buraya, buralara gelebiliyor örneğin. Ama burada da başka e, şey yok, e, taş yok vezirden başka. At çatalında bir tek ata çatal değil ama e, bu imkan var. Onun dışında bir şey yok şimdi. Evet, devam edelim. E, mat ihtimali var mı? Mata yardım edebilecek bütün taşların gücünü eksiksiz anla. Şimdi e, mat ihtimali var. Var. Mat ihtimali var. Örneğin gelip bununla aşağı indiğinde mat edebiliriz. Mat ihtimali kesinlikle var. O yüzden şimdi taşların e, gücünü iyi hesaplayalım. Bu yatayda bu ikisinin arka arkaya olması e, çok güçlü. Çok güçlü.
E, şimdi burada tabii e, şimdi bunu mu geleceğiz yoksa daha hızlı bir hamle var mı diye bakmamız gerekiyor. Çünkü bazen onu gelmeden de e, bir şey çıkabiliyor. Daha hızlı bir hamle çıkabiliyor. Feda gibi örneğin bu taşı almak gibi. Çünkü hemen arkasından bu geliyor ama mat oluyor mu diye bakmak gerekiyor. Şimdi e, mat için bir de ayrıyeten bu mata yardım ediyor mu hızlıca ona da bakalım. Yani bunu aldığımız zaman bir kere vezirin yatayını açıyoruz bu taraftan. Hani yine de hani bilmek lazım hangi kapıyı açtığımızı. Fil bizi alır. Fil bizi alır. Bir de fil, filin şöyle bir özelliği var. Eğer şah buradan kaçmaya kalkarsa bu fil yüzünden kaçamıyor. Hani şuradaki hava deliğini de e, açmış olmayalım biz kendi ellerimizle. O nedenle e, şimdi mat ihtimali var mı ve matın e, e, taşların gücünü gördükten sonra şimdi bu hamle mi yoksa bu hamle mi önce yapılacak ona bakacağız. Şimdi iki hamleden şimdi soruyoruz. Rakibin veya kendimizin hangi taşı orada olmasaydı mat edebilirdik veya taş kazanabilirdik? Ha, bunun şeyi kalmadı. Ee, e, hedefimize giden hamle sayısı birden fazlaysa, evet birden fazla. Bu mu? Bu mu ilk hamle? Evet. Fazlaysa rakibe hamle vermeyecek olanı seç. Rakip şah çekerek manevra yapabiliyor mu? Kritik soruları sor. Hı. Şimdi bu rakip örneğin bunu gelirsek e, şah çekebiliyor mu rakip? E, şuradan örneğin şuradan şah çekebiliyor. E, bu piyona e, bu piyonu koruyacak hareketler yapabiliyor mu? Bakalım. Şuradan belki yapmaya çalışır ama hani e, bu piyonun çaprazına bakalım. Nereden? Piyon ya çaprazdan korunacak ya yataydan, öyle değil mi? Şuradan. Şimdi e, şu çaprazda burayı at tutuyor. Burayı e, bu kale tutuyor. Yani burada olsaydı kaleyi buraya gelseydik. Kaleyi buraya gelseydik. E, peki kaleyi buraya geldiğimizde o zaman şimdi bu iki hamleden önce rakibe hamle vermeyeni hangisi? Öncelikle bunu şu vuruşu e, denememiz gerekiyor. Öncelikle. Eğer o olmazsa bunu deneyeceğiz. Tabii şu hamleyi de göz ardı etmeyelim. Alır almaz o ayrı bir şey. Yani var öyle bir şey. Oraya at gelmez diye bir şey yok. Onu da söyleyelim. Evet şimdi önce fil vezirle piyonu alırsak, şah bizi alırsa, kaleyle şah dediğimizde atın gücü, hatırla, hatırlayın şurayı. At burayı kontrol ediyor şu anda. Burayı da tabii. Burada zaten kendi piyonu var. E, şah, e, vezirle aldık, o bizi aldı. Şah dedik, mat oldu.
Demek ki burada çok e, güçlü bir atak var. Şimdi bunu aldığımızda şah dediğimizde tek çaresi kalıyor. Alamıyor. Buraya kaçacak. O zaman işte şimdi mat etmek için işte şimdi mat etmek için acaba tekrar mı vereceğiz? Verirsek yok, önüne kaleyi geçebiliyor. O nedenle bunu aldıktan hemen sonra şuraya geldiğinde şimdi geleceğiz. Ha, dikkat edelim. Bakın hani şah çekme, rakibe hamle verirsek bir de buradan şah çekip, gerçi hani alsa bile buradan şah çekip şuradan şuradan kendisine hava deliği açmak isteyecek. O nedenle de o nedenle de belki bu vuruşla başlamak şundan daha iyi görünebilir. Fakat her iki, her iki halde de fil buraya gelip şah çekebiliyor, değil mi? Şimdi aldık, geldi. Aldık, geldi. Hmm. Şimdi tabii burada çok enteresan bir şey çıktı tabii. Şimdi alıp gelince bu filin buradan şah çekişini engelleyecek ne var? Örneğin şu atla şah çekip fili saptırmak var. Hani ihtimal olarak. Fili saptırdığımızda işimize geliyor mu? Bir işe yaramıyor çünkü bu burada değil, öyle değil mi? Bu burada değil. Çünkü buradan buradayken fil buraya sapsa bile e, bu burada olmadan mat edemiyoruz. Peki tamam. Aldık, geldi, geldik. Şimdi mat istedik. Ne yapacak? Şuradan bir hava deliği açsın kendisine, şah desin. Almak zorunda değiliz. Bir şey daha var. Şu e, rakibin diğer olanağını da unutmayalım. Şuradan şah deme olanağını. Oradan şah deyip alır alıp daha sonra buradan şah deyip şah derse buradan da e, ata bakıyor. Öyle de bir olanağı var. Onu da göz ardı etmemek, etmemek gerekiyor. E, ancak e, ancak bunu gelirsek zaten hemen buradan e, şeye geliyor. Hava deliği açıyor. O hava deliğini açtırmayacağız. Bunu alarak başlayacağız. Gelecek. Buraya geleceğiz. Şah derse Şah derse belki de belki de şuraya kaçmak gerekebilir yani. O, e, ona çünkü aldığımız zaman buradan şah dediği zaman, evet, oradaki detayı sonra düşüneceğiz. Çünkü aslında bu bundan önce bu kesinleşti. O zaman o hamleyi yapalım, sonra bir daha bakalım. Ama tabii aslında şimdi buradan şimdiden aslında e, bakmak gerekiyor normalde. Biz yapalım yine o hamleyi. Şah dedik. Elbette en iyi hamle diye devam et dedi. Şimdi şimdi tekrar e, kontrol ediyoruz. Aslında bunları demin bakmalıydık. Örneğin bunu buna bakmıştık. Şah dediğimizde alacak. Ve kendisine buradan delik açıyor zaten sonra. Şimdi tekrar bunu buraya geleceğiz ve mat isteyeceğiz. Aşağıya indiğimizde mat. Ancak bunu bunu buraya geldiğimizde hemen buradan şah diyecek. Bunu buraya geldiğimizde hemen buradan şah diyecek. Bu arada atın diğer çatallarını da, örneğin şah buradayken atla buradan çatal çek, attığımızda bunu da alabildiğimizi, hani bu filin olmadığı durumda onu da hayal edelim bir taraftan. Yani atla buradan şu ve şah buradaysa fil de yoksa e, veziri alabildiğimizi. Yani o olsun olmasın, mümkün olsun olmasın. Şimdi kaleyi buraya geleceğiz. Bundan daha hızlı bir hamle var mı diye bakıyoruz. Daha iyi bir hamle var mı diye bakıyoruz. Yani örneğin şunu almak iyi mi? Alıyor, bir şey yok. Yani sonra mat edecek taşımız kalmıyor. Onu almak doğru değil. Peki şu var. Buraya gelmeyip ne yapacağız? Yani şöyle. Yani buraya gelmeyip ne yapacağız? Başka görünürde bir hamle yok. Yani gelip mat isteyeceğiz. Gelip mat isteyeceğiz. Bu arada vezirin şuradaki gücüne de bakalım. Çünkü şah buraya geldiğinde ve fil burada olmadığında kale tekrar buraya gelip şahla veziri aynı, yani vezir daha doğrusu Yani e, onun şahı buraya geldiğinde bir şekilde, yani bu, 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 bu hizaya geldiğinde bu e, vezir ve kale buradan şahı e, yakalıyor yine ve e, alet alıyor. Evet, hamleyi yapacağız. Hamlemiz bu. Sonra tekrar bakacağız. Tabii bunları daha önce yapmış olmak lazım. Yani maç esnasında e, kimse burada kazanç var demiyor. Bunları maç esnasında da hesaplamak lazım. Bunu alırken de hesaplamak lazım. Evet, hamlemizi yapalım. Geldik, matı istedik. Devam et diyor. Ben kaçacağım diyor. Yani araya neyi girecek? Araya kaleyi girecek. Yani şah dediğimizde araya kaleyi girecek. Şimdi bizim e, ihtiyacımız neydi? Bir alet almaktı. Ve de e, e, ve de aleti almak yetmez. Ayrıca inisiyatifin de bizde olması gerekiyor hamlenin. Şimdi kale açmaz da, yani kaleyi şimdi çaprazları da kontrol ediyoruz. Kaleyi isteyebiliriz bu şekilde. Kaleyi alabiliyoruz rahatlıkla. Bizim sadece baktığımız şey daha iyi bir hamle var mı? Yani kaleyi almaktan daha iyi bir hamle var mı? Ona bakıyoruz. Kaleyi alsak, yani şuraya gel, gel, geldiğimizde o atı alsa bile, atı alsa bile biz kaleyi aldığımızda hamle bizde oluyor. Şuraya kaçıyor. Kaleyle aşağı iniyoruz. Şah diyoruz. Şuradan kaçıyor. Sonra bu kaleyi de oyuna giriyoruz. Son derece atak bir oyunumuz oluyor. Onun dışında bu, bu atla, bizi alacağı atla daha önce bir hamle yapabilir miyiz? Örneğin atla bunu alsak, böylelikle e, şahın yolunu kıs-, kısıtlasak şurada ve aşağıdan mat istesek, yani bu durumda. Fille bizi alacak. Bir şey yok sonra. O nedenle yani bir şey yok sonra. Yani biz de onu alsak ne olur? Kaleyi açmaza alarak, kaleyi açmaza aldığımızda tabii, kaleyi açmaza aldığımızda artık ona ne fırsatını veriyoruz? Ee, şah çekerek manevra yapma fırsatını veriyoruz. Şuradan şah çekmek durumunda kalacak.
Evet, e, açmaza alalım ve oradan şah çeksin. Şu anda inisiyatif bizde. Kaleyi aldıktan sonra da inisiyatif bizde olacak. Buradan şah çekişi bize zarar vermiyor. İnisiyatifimizi de engellemiyor. Yapalım. Evet. Problem bitirdi burada. E, inisiyatif de bizde olduğu için zaten de e, problemin e, bitmesi normal bence de. Video biraz uzun sürdü ama e, kontrol listesiyle çalışmak böyle bir şey. Ancak burada tabii neyi ihlal ettik? Aslında bunları baştan düşünmeliydik. Hani şunu yapsın da ondan sonrasını görelim dememek lazımdı. Yine de sonuç olarak kontrol listesine alışmak açısından iyi bir e, idman yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.